Selam sevgili arkadaşımlar, ne habersiniz? Evet sevgili arkadaşımlar, Karlıtepe'deyiz. İstanbul'a son birkaç gündür çok şiddetli bir şekilde, çok da güzel bir şekilde kar yağışları devam ediyordu. Bugün tabii ki kesti ama yine biraz daha yağabilir. Hava biraz kapadı, belli olmaz. Ama asıl kar yağışlarımızı 2 gün boyunca aldık. Yalnız bu karlar hep gece yağdı. Ben çok istedim karda bir çekim yapabilmek. Ama hep gece yağdı ve aşırı şiddetli yağdığı için hiç doğru düzgün bir şey çekemedim. Bugün oldukça güneşli bir gündü. Hiç yağış olmadı. Aşağı kesimlerde, sahil kesimlerinde, rakım daha düşük yerlerde neredeyse bütün karlar eridi. Kar nerede kalmıştır diye düşünürken dedik ki tabii ki nerede kalacak? Adı üzerinde Karlıtepe'de kalacak. Buranın ismi de zaten buradan geliyor. Kış mevsiminde özellikle aşağılarda yağmur yağarken burada kar yağdığı çok görülmüştür. İstanbul geneline kar yağdıysa eğer buradaki kar uzun süre yerden kalkmaz. Bu yüzden de ismi Karlıtepe buranın. Şimdi sizlerle Karlıtepe'nin bu şahane mesire alanını birlikte gezeceğiz. Hadi bakayım. Şu kar kalınlığını çek. Daha da kalın yani. Ayağım şu an sadece bu kadar battı. Woohoo! Ay yuvarlanmak istiyorum ben burada.
Yatsana yere.
Ha?
Yere yat.
Yere mi yatayım? Islanırım kız. Su geçirmez değil taytım. Ay, çok güzel. Ya ben normalde asla soğuk insanı değilim. Tamamen tek kelimeyle bir yaz insanıyım. Nefret ediyorum üşümekten. O yüzden kışı hiç sevmem. Yani bana kışı sevdirecek tek şey şu kar. Keşke biraz daha sıcak olsaydı. Ama değil maalesef. Yani şunun dışında asla sevdiğim bir şey yok kışa dair. Ama kar gördüğüm zaman da hani 3-5 yaşında bir çocuğa dönüşebiliyorum. Bugün ayın 26'sı. 23 ve 24 Ocak tarihlerinde, özellikle de 24 Ocak'ta çok şiddetli olarak kar yağışı oldu. Ama o güzel kar yağdığında da Emre burada değildi. Kendisi şehir dışındaydı iş dolayısıyla, hatta mahsur kaldı Gemliklerde.
Kaçak yollardan İstanbul'a geldim ondan sonra.
Senin sesin geliyor mudur bilmiyorum. Mikrofon bende. Bu tarafta yok. Gemliklerde kaldı. <laughs> Gemliklerde kaldı beyim. Gemliklerde kaldı, gelemedi.
Ben de tek başıma mecburen o karda oturup pencereden izleyemezdim. Giyindim, kuşandım, çıktım, parka gittim. Gece gece. O yağışı görünce de tabii çocuk gibi <laughs> sevindiğim için deli danalar gibi kendi kendime bağıra bağıra <laughs> ortalıklarda dolaştım. Halaylar çektim falan böyle ama tek başımayım. <laughs> Bir şey de çekemiyorum telefonla çünkü aşırı yağış vardı. Telefon da bir aptallaştı falan. Sonra bir süre öyle deli danalar gibi dolaştıktan sonra çok da kalabalıktı. Herkes tabii kendini sokağa attı öyle bir yağışı kaçırmamak için. Ama beni öyle görenler bir süre sonra artık biraz <laughs> garip garip bakmaya başlayınca dedim ki beni herhalde buradan <laughs> deli gömleği giydirip götürecekler. Ben en iyisi eve gideyim <laughs> dedim, öyle eve döndüm. Yoksa girmezdim yani eve, o kadar güzeldi. Ya çok güzel. Arkadaşlar buradaki mesire alanı çok büyük. Oldukça büyük. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi piknik masaları var. Özellikle yazın piknik için çok çok elverişli bir yer. Çünkü İstanbul'un o nemli yaz sıcağında orman içerisinde bir mesire alanı olduğu için ve tabii Karlıtepe olduğu için normal rakımı düşük yerlerin sıcaklığına göre burası birkaç derece daha serin oluyor. Ayrıca ağaçlık da olduğu için yazın çok güzel gölge de yapıyor. Burada harika şekilde rahatlıkla pikniğinizi yapabilirsiniz. Tek olayı burada ateş yakamazsınız. Buranın birazdan eğer önünden geçersek göstereyim. Kendi özel ızgara alanları var. Sadece orada ateş yakılmasına ve mangal yapılmasına izin veriliyor. Oralarda yiyeceklerinizi pişirip yine bu masalarda rahatlıkla pikniğinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, mesire alanımızın güzelliği gösterirsin. Yani zaten her zaman çok güzel olan bir mesire alanı burası ama karla çok daha şahane manzaralar ortaya çıkıyor gerçekten. Şu an yürüyüş yolundayız arkadaşlar. Buranın sportif doğa içerisinde sportif aktiviteler yapmak isterseniz de çok güzel yürüyüş parkurları, koşu da yapılabilir. Köpek gezdirmek için yine son derece uygun bir ortam. Zaten burada halihazırda hayvanlar var. Onun dışında evcil hayvanda içeriye girişi yapılabiliyor. Bazı parklarda alınmıyor çünkü. O konuda sıkıntı yaşayan bizzat arkadaşlarım var tanıdığım. Ay çok güzel görünüyor ya. Muhteşem manzaralar. Hava kararmadan biraz daha hızlı mı ilerlesek? Hava kararmak üzere çünkü. Bir de buranın efsanevi bir gün batımı var arkadaşlar. Çok güzel bir manzarası var. Birazdan orayı da göstereceğiz ulaştığımızda size.
Beykoz'un rakımı en yüksek noktası burası. Onun dışında bildiğim kadarıyla İstanbul'un da en yüksek noktalarından bir tanesi. Bu yüzden Boğaz'ı çok güzel bir açıdan görüyor. Böyle bütün Boğaz ayaklarınızın altında oluyor ve havanın açık olduğu günlerde çok efsane gün batımı manzaraları da burada yakalayabilirsiniz. Benden söylemesi. Hatta daha önce burada çekmiş olduğum bir gün batımı videosunu da ekleriz, mutlaka görürsünüz. Bakınız nasıl da koşuyor insanlar. Gördünüz karda kışta bile. Evet, az önce bahsetmiş olduğumda ızgara alanlarından bir tanesi burada. Bundan böyle birkaç tane var mesire alanı içerisinde. Dediğim gibi kendiniz mangal yapamıyorsunuz tek başına ama burada istediğiniz şekilde yiyeceklerinizi pişirebilir. Bu görmüş olduğunuz masalarda da rahatlıkla pikniğinizi yapabilirsiniz. Üşüdün mü?
Kısmen.
Nasıl kısmen?
Bana soğuk işlemiyor yani.
Hangi kısımların?
El kısımlarım biraz üşüdü sadece.
El kısımları dedim sana eldiven al diye, kendin almadın.
Çok kalındı onlar.
Ha?
Çok kalın onlar.
O zaman kendine bir ince eldiven al.
Ben ama eldiven olunca kullanamıyorum ellerimi.
Ama bak şeyden yana memnun değil misin? İlk defa buraya kar yağınca geleceksin dediğim bir yere gerçekten kar yağınca geldik.
Evet, geldi. Evet, ha harbiden ha.
<laughs>
Buraya aslında kar yağarken gelecektim.
Geldik işte bak. Yani gittiğimiz her yerde bunu mutlaka söylüyor. O kadar çok yerde söyledi ki ve asla kar yağdığında da gidemeyeceğimiz yerlerde hep bunu söylüyor. Yani bir 4x4 aracımız, arazi aracımız falan yok. Asla gidemeyeceğimiz yerler var kar yağarsa. Buraya bile zor geliyoruz.
Ama gidilse güzel olurdu.
Ha?
Gidilse güzel olurdu.
Gidilse güzel olur ve en sonunda evet buraya kar yağarken geleceksin dediğim bir yere geldik.
Evet.
Akşam oldu. Hadi bak şehrin ışıkları yandı.
Ah, Tanrım, şehrin ışıkları yanıyordu.
Hava kararacak. Daha yolumuz uzun. Evet bakın bir ızgara alanı daha.
Evet.
Gayet sıklıkla var.
Şöyle bir 30 saniye susalım, ASMR videosu olsun.
Ne olsun?
ASMR videosu.
Ne demek ki o?
Ha, katır kutur diyor ya. Kar. Çok güzel ses değil mi?
Ya ben bayılıyorum zaten bu sese. Özellikle gırç gırç sesine. Evet, karda yürümek artık biraz zorlaştığı için yola çıktık. Yol gördüğünüz gibi gayet çalışmalar yapılmış, tuzlanmış, temizlenmiş. Araç girişlerinde herhangi bir sorun olmaz. Şöyle burada bir güzel parkımız daha var.
Bir zıplaman yok mu peki?
Karda zıplıyor mu?
Zıp zıp. Aa, yaparsın sen.
Zıplama şeysi kaybolmuş ki.
Bulursun sen.
Ya niye beni gaza getiriyorsun?
Hadi hadi.
Saçmalama. Ya karanlık oldu.
O zaman gidelim karanlık olduysa.
Ya <laughs> lütfen. Beni şey yapıyorsan. Kız nasıl geçeceğiz burada? Nerede zıplama şeysi? Karda yok olmuş oğlum o.
Git git. Git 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 git. Köşede.
Hangi köşede?
Şurada bak.
Nerede?
Şurada. Ben mi zıplayayım?
Ha şu mu?
Hı hı. Şeyi kaldırmışlar, löp diye geçiyor musun içine?
<laughs> Manyak.
Evet.
Ay karlar da zıplıyor. Çok zıplamıyor ama. Ağırlık var üstünde.
Değişelim bakalım.
Donmuş.
Evet, ısınmak için ideal.
Evet, karda ısınmak için. Ha, altında bir şey var sert, ona çarpıyor.
Altı da olmuştur belki.
Ha?
Bakayım ben kontrol edeyim.
Altı donmuş.
Çünkü hayır, ortalamamışsın. Ortası burası. Aa, bir şey var bunun altında.
Ha ne oldu? Ne oldu?
Ha, bence
Örtelememişsin çünkü.
şöyle yapacaksın. Ayaklarını açarak.
Allah'ım yarabbim. Deli herif.
Isındım.
Örtelememişsin, örtelememişsin.
Ah. Şu ileride de basket sahası ve futbol sahası var.
Şunu. Ya önünden geçerken gösteririz. Niye bu kadar acele ediyorsun?
Buradan göstermek istiyorum ben.
Daha 10 kilometre öncesinden söylemeye başladın onu.
Evet, şurada bakın. Basket sahası, futbol sahası.
<laughs> Hasta.
Bakın şurada.
Bakın orada, evet. Buranın girişi ücretsiz sevgili arkadaşımlar. Gayet rahatlıkla gelip pikniğinizi falan yapabilirsiniz.
İlk 2 saati.
Sadece araçla gelirseniz eğer ilk 2 saat ücretsiz otoparka. Sonrasındaysa gün boyunca 10 lira. Evet arkadaşlar, işte o bahsettiğim enfes manzara. İstanbul karlar altındayken çok daha güzel, böyle kartpostallık bir görüntü olmuş. Bakın buradan ta 3. köprünün uçları görünüyor gerçi ama yine de görünüyor işte bir şekil. Ya resmen kartpostal gibi ya, inanılmaz güzellikte. Ay, manzaranın güzelliği enfesli ya.
Kedi de çok güzel değil mi?
Çok aşırı güzel be. Ben burada <laughs> müsaadenizle Insta'ya da birkaç fotoğraf, story falan çekmek istiyorum. Ama ya çok kedici çekelim.
Bak aşkım benim hemen de dinliyormuş hemen. Aa, sen üşüyorsundur ya.
Kurban oldum. Gel gel gel. Alayım seni gel. Gel.
Üşüyorsundur sen be. Ah bebeğim.
Gel kızım gel. Topak topak olmuş hep.
Ah güzel kızım. Ah nasıl üşüyordur bu.
Gel kızım gel.
Ah, ısıt onu biraz. Ah ısıt onu babası. Oy oy oy. Ay kurban olsunlar. Ay kurban olsunlar. Bu arada şu anda böyle bu manzaraya karşı da piknik masaları var bakın. Onlardan birindeyiz biz. Şöyle göstereyim. Dolanma lan ayağımın dibinde. Şöyle. Dur lan nereden geçiyor? <laughs> Dur şuradan göster. Heh, şöyle. Bakın burada piknik yapıp böyle manzaraya karşı. Allah! Kahvaltı falan da şahane oluyor. Biz yaptık değil mi burada kahvaltı bir gün?
Evet yapmıştık.
Yani çok pek kahvaltı olduğu söylenemezdi ama.
Olsun.
Abur cubur falan yemiştik lan biz, kahvaltı değildi.
Dolma sarsaydım.
Ama kahvaltı yapacağız diye konuşmuştuk da gelmedik sonra.
Evet. Dolma sarılmadı çünkü.
Niye öyle oldu?
Dolma sarılmadı.
Kahvaltıda dolma mı yenir?
Oo limonlu. Soğuk soğuk.
Ayrıca o dolma değil sarmadır.
Neyse artık.
Kahvaltıda sarma yiyen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar.
Buz gibi dolaptan çıkmış.
Kahvaltıda. Yani peynirdir, zeytindir, ekmektir yani.
Onlar ayrı. Simit, dolma.
Ya dolma hayır olmaz. O öğlen atıştırmalığı falan olabilir.
Hayır. Kısır.
Gün.
Akşama kadar burada olacak sonuçta. Kahvaltıdan sonra.
Ha, tamam, o kahvaltıdan sonra günün ilerleyen saatlerinde olabilir.
Kısır da sevmem yalnız ha.
Aa, ben severim ekşi. Nar ekşili falan.
Dolma dolma. Kafeye gidelim de bir şeyler yiyelim bari.
Tabii ki sarmayı. <laughs> <laughs> Sen acıkmışsın belli.
Burada ayrıca kafe de var. Yani hem içecek sıcak soğuk hem de yiyebileceğiniz bir sürü çeşit yemek de var.
Evet.
Tedariksiz gelirseniz, dolmanız yoksa yanınızda.
Bu arada buradaki kafe belediyenin işletmesinde. Beykozlu olanlara ve Beykoz Belediyesi kartı olanlara daha doğrusu ekstra indirimi var. Onu da buradan belirtelim. Bizim yok. <laughs> Biz Beykozluyuz. Niye yok bizim öyle bir kartımız?
Hemen çıkaralım o zaman.
Doğma büyüme Beykozluyum ben, hem de nasıl olmaz. Mutlaka alınsın, yapılsın, edilsin. Allah manzaraya bak enfes. Ama aşırı güzel ya Allah, bir şuraya bakın. Hele hele. Vay le le, vay le le, kurban ey, kurban ey, hele manzaraya da kurban ey. <laughs>
Evet.
Evet.
Kapanışa geldik galiba.
Halayımızı da çektiğimize göre artık kapanış mı yapalım diyorsun.
Evet.
Niye kız şeyi de çekeydik işte, kafeye uğrayacaksak kafeyi de çekelim.
Neyi? Burada kapanışı yapalım, o kafeyi çekeriz.
Burada kapanış yapalım peki.
Evet.
Evet, burası da Karlıtepe içindeki kafe restoran arkadaşlar. Burada hafiften görünüyor mu bilmiyorum, kar atıştırmaya başladı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ses kodlarınızı alabilir miyim?
Hemen. Evet.
Şöyle cam kenarlarını alabilirim isterseniz.
Tamam.
Masalarımızda, telefonlarımızda menüler o şekilde.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, Karlıtepe Mesire alanındaki restoranda bir hamburger söyledik ve bakın gayet şu şekilde çok güzel ve şık geliyor. Sunumlar şahane. Fiyatı da ne kadar? Bu cheeseburger 39 lira fiyatı var.
39.
Yani piyasa fiyatlarına göre de gayet makul. Kapanış. Daha aşağı birazcık. Ha. Ya ben <laughs> Allah aşkına şuradan itibarenim ya.
Manzara gözükmüyor.
İyi ki sen uzunsun ha.
Evet.
Ben bu kadarım burada böyle şöyle.
Ben bir tık aşağıya geçeyim.
Bence de sen aşağıya geçmen lazım. Ama o zaman da benim <laughs>
Sen tut o zaman al. Al sen tut.
Evet sevgili arkadaşımlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Bizimle gezdiğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hatta zildiriminizi de açarsanız çok daha seviniriz. Gitmemizi istediğiniz, bize önereceğiniz başka yerler olursa yoruma yazabilirsiniz. Ona da seviniriz. Biz hep seviniriz, her türlü etkileşime sevinen insanlarız biz, öyle değil mi?
Evet. Tabii ki.
Kartepe'ye de gelmek isterseniz bekleriz efendim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.